Sultan Mahmud mübarek adam işte, biraz bazılarında bir hata payları var tabii ki. Bu fesi, sarığı çıkarttı, fesi getirdi. Şalvarı çıkarttı, bu dar pantol meselesini, ceket, cübbe çıktı, ceket. Asker hafif olsun hareket yaparken falan. Ya sana ne hafif olsun? Zaten o şeyler mehteran takımının kıyafeti gibi o şalvar, cübbe falan, gavur onu gördüğü zaman zaten bu beni yiyecek diye kaçıyor. E sen bunu düttürü Leyla'ya çevirirsen bu sefer adam bir bakıyor, aa bu da benim kadar, bir de ölçüm yapıyor. Bunun bacağı benden ufak diyor. İşte bu benden zayıf diyor. Bir korum oturttururum diyor. Halbuki öbür türlü olduğu zaman adam şalvar çok geniş olunca ebadını da bulamıyorsun, biliyor musun? Bu benim gibi 3 tane de içine alır diyor ya. Ne gülüyorsun? Bunlar heybet meselesidir. Heybet. İslam'ın heybeti var. Sen İslam'ın heybetini çıkarırsan farkın kalmaz. Padişah Şeyhülislam'a ne dedi? Ben dedi fes almak istiyorum, ceket almak istiyorum, pantolon o zaman kışla kıyafeti olarak da. Şeyhülislam da mübarek adam ona dedi ki padişahımız dedi bunu kabul etmesin diye cevap yazdı. Padişah da ona yazdı ki delilini getir. Eğer delil getirebilseydi Şeyhülislam ayetten hadisten bunu Ali Haydar Efendi Hazretleri anlatırdı. Delilini getirsin dedi. Şeyhülislam da mübarek adam bir delil oraya koyamadı o zaman. Halbuki Ali Haydar Efendi derdi ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ ateş dokunur size. Bu ayeti delil gösterebilirdi. Bir de meşarik hadislerinden sahih hadiste geçiyor. Bir sahabeden birine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harp ganimetinden bir kumaş verdi. Sonra o geldi. Efendimizin huzuruna dikmiş geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne hâdî min libâsil küffâr felâ telbesâ. Bu giydiğin gavur elbisesidir, giyme bunu dedi. O zaman o zat dedi ki bunu sen verdin bana bu kumaşı dün veya evvelsi gün neyse. Resulullah da buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem ben sana kumaş olarak verdim. Sen onu gavur şekline sokmuşsun. Buradan anlaşılıyor ki kafirlerin dokuduğu İngiliz kumaşı, şu kumaşı, bu kumaşı hediye ederseniz kabul ederim mesela. Hiç sorun yok. Ama cübbe olarak yaparım onu ben. Yani kafirin dokuduğu kumaş helaldir, kafirin şekline girmek yasaktır. İşte bu hadiste saydır. Bunu delil olarak oraya koysaydı diyor, padişahı durdurabilirdi. Fakat delil koyamadı. Yalnız şöyle dedi. Padişahım keşke bu kıyafetleri kabul etmese, korkarım bunun ardından Avrupa'dan din gelecek bize. Şeyhülislam'ın dediği çıktı. Maalesef dediği çıktı.